Herkese selamlar, saygılar. Yeni bir borsa incelemesi beraberiz. Sasa Polyester'le devam ediyoruz. Ee, Sasa Polyester arkadaşlar. Şu anlık tabii e, seans kapanır kapanmaz bu videoyu çekiyorum. E, karanlık odaya girip farklı kapattıysa bilemem ama şu anlık üç on sekiz arkadaşlar. Bu üç on sekizlik e, sıkışmaya devam ediyor. Aşağıdan yirmi günlük hareketli ortalama, yukarıdan elli günlük hareketli ortalama üç yirmi sekiz ve üç on yedi arasında sıkışıyor arkadaşlar. İlerleyen günlerde üç yirmi sekizleri rahatlıkla deneyebilir. Ee, ondan sonra yeni bir yüksek yapmasını bekleriz. O da üç otuz dört bölgesinin e, bize yaratacağı problem adına olabilir. Şöyle alttan da zaten e, bir dipten böyle bir trend çeksek diye düşünüyorum. Şöyle de dipleri koruyarak yukarı doğru çıkıyor. Yeni bir dip yaparsa şöyle üç on dörtleri falan da denerse de e, bakacağız. Buraya trend çizgimizi koyalım ve geçelim. E, Gesan hissesi kırk sekiz doksan sekiz gözüküyor. Aynen dediğim gibi de iki gün önce elli bir onları denemiş. Çarşamba günü. E, çarşamba günü bunu denedikten sonra e, yine bu dirençte takılı kalmış. Yaklaşık olarak kırk dokuz altmış ve kırk yedi doksan dört arasında arkadaşlar. İşte haber akışlarıyla ileri gitmesini biliyor ama her haber akışından sonra da arkadaşlar e, olmasa dahi e, maalesef ki bu dirençleri geçemiyor. E, bundan sonraki süreçte de bu direnci geçemediğini varsayıp aşağıda iki yüz günlük hareketli ortalamaya doğru bir yönelimde bulunabileceğini aklımızın bir köşesine koyalım. Orası da o bölgede kırk altı yetmiş bir olduğunu söyleyelim. Çimsa Çimento kırk dokuz otuz sekiz gözüküyor arkadaşlar. Aşağıda düzeltme yapıp tekrardan deneyebileceği bir seviye daha var arkadaşlar. Onu akıllarda bulunduralım. Hani kötü bölgesi diyelim sizlere. kırk yedi yirmi iki civarları arkadaşlar. Hareketli ortalamaların da ortasında bir yerde kalıyor. iki yüz günlük hareketli ortalamanın daha çok güzel bir destek alıp şurada mesela kırk üç kırk dörtlerden bir destek alıp elli üçe kadar zorlamıştı. Bundan sonra ufak ufak düzeltme yaşıyor. Her hisse gitmiyor. Mesela BIST artıda birçok hisse görebilirsiniz. Ee, bu ne alaka dersiniz? Mesela BIST otuzdaki hisseler bazıları pozitif ayrışır, bazıları negatif ayrışır. Ee, işte bu hisse de öyle arkadaşlar yani. Bugün mesela eksi kaç yakmış bu? Eksi bir altmış iki. Ama bugün artı olanlar da vardı BIST otuz hisseler olarak. E, Çimsa özelinde ufak bir düzeltme yaşarsa kırk yedilerini söyleyelim ve kırk sekiz kırk altı bölgesine kadar bir düşüş yaşayabileceğini söyleyelim. Mantıken şu desteği koruduğu sürece de tekrar bir atılım bekleriz ama koruyamazsa bu iki bölge bizi ilgilendiriyor.
Astor doksan iki yetmiş beş, bu da bir sıkışmışlık göstergesi var arkadaşlar. Yaklaşık olarak şu doksan bir altmış ve doksan üç elli civarını e, kıramadığından dolayı görünüm olarak bence negatif. Şöyle dip, e, tepelere birleştirdiğimizde, şöyle de e, şuraları birleştirdiğimizde arkadaşlar şöyle bir sıkışma var. Bunu çekmesem de olur. Sadece şu yukarıda mesela nelerimiz var? doksan dört otuz beş, doksan beş onlar var. Buralara iğne yapıp tekrar düşebilir. Onu da dikkat edelim. Böyle bir düşen trendi daha var. Aşağıda sağlam destek diyebileceğim bence seksen dokuz ve seksen beşler daha önemli bizim için. E, Flap'tan bugün e, bir haber akışıyla arkadaşlar, hani siyasi taraftan gelen bir haber akışıyla e, seçim beklentisinden dolayı e, Flap bugün dokuzlarda kapadı arkadaşlar. E, iyi şöyle çok şey yapmadı en azından, yani böyle nasıl desem sizlere, o iğne nasıl çizilir? Hemen şuradan bir şey alalım. Hani şöyle yapıp kapanışta şuralarda yapmadı. Hani şuraya boşluk bırakmadı. Şuraya ufak bir sadece kaç kuruşluk? sekiz kuruşluk bir yapıda bıraktı. Şunları da geri alırsak tekrar incelememize devam edelim. Hani bunu yapması biraz daha onurlandırıcı. Yani yoksa geri çekilip mesela hani bu, bu sinyali yaratıp sen gelip şu sekiz seksen ve aşağısına kapasaydın e, kötü olurdu. Ama böyle kapatması en azından biraz sevindirici. E, baktım hani kademesine, takasına da baktım. Bugün Bankof e, sadece alım yapmış arkadaşlar. Zaten alt pazar hissesi olduğu için bugün aldığını satamamıştır. Yarın takibini edeceğiz. Yarın bizim için önemli olan dokuz on beş bölgeleri ve şöyle düşen trende baktığımızda ise arkadaşlar dokuz yirmi bölgeleri bizim e, dikkat çekecek. Zorlarsa da dokuz kırk dörtlerde şöyle herhangi bir tepe daha var. Oraya doğru zorlayabilir. E, asıl kritik dirençlerde dokuz yetmişlerde bulunuyor. Bu görünümü ben beğendim. En azından hareketli ortalamaların hepsinin yukarısına attı. Şu hariç tabii bu S A S sinyal indikatörünün hareketli ortalaması, onu geçtik. O dokuz on beşin üzerinde kapanışlar yaparsa yukarıları deneyeceğini umuyorum. Niye teknoloji otuz bir yirmi iki gözüküyor arkadaşlar. Belki yukarılarda kapanış yapmış olabilir. Dediğim gibi biraz erken başladık diye on beş dakikalık gecikmeli veri olduğunu unutmayın. Ee, burada geçilmeyen bir bölge olarak otuz iki onları savunmuştuk. Tekrardan oraya doğru bir şey gelebilir. Şöyle tepelerden bir trend çizgisi indirdiğimiz zaman da biraz sert bir trend çizgisi oluyor ama biraz da mantıksız olabilir. Biz yatay dirençleri konuşalım arkadaşlar. otuz iki on bölgesi ve otuz bir doksan bölgelerini konuşabiliriz. Buralar bizim için direnç bir bölgesi. Aşağıda beklediğim bölge gelmiş. otuz on beşlere kadar bir düzeltme yaşayacağını söylemiştim sizlere. Hatta bunu nasıl başarmışlar? İlk önce bir yukarıda dalgayla beraber direncini denettirmişler. Günlük kapanışa doğru burayı denettirmişler arkadaşlar. Sonra en azından buraya destek alıp bir, bir miktar yukarıda kapatması olumlu. Bu düzeltme geldiği için tekrar pozitifiz. Yukarıları deneyeceğini umuyoruz M Teknoloji'nin.
En azından hareketli ortalamaya baksak bile şöyle yukarıda gene bizi ne karşılıyor? otuz bir doksan beşler karşılıyor. Cante bir altmış dört. Yukarıda bir altmış yedi denemesi güzel arkadaşlar. İlerleyen günlerde tekrardan e, bir yetmiş bir bölgelerine deneme ihtiyacında bulunacaktır. Güçlü geliyor en azından şimdilik öz, e, kararınca. Niye? Çünkü şu dip, şu tepe, şu dip, şu tepe, şu dip, şu tepe, şu dip, şu tepe derken arkadaşlar burada e, zaten yükselen bir e, kanal oluşturuyor diye düşünebiliriz. Hatta bu kanalı klonlasam tamam aynısı olur mu? Aşağı yukarı aynısı oluşmuş arkadaşlar. Böyle ufak ufak düzeltmelerle beraber şöyle bir kanalvari bir şey var burada. Bunu takip edeceğiz. Aşağıda bir elli dokuz, bir altmışlardan destek alıp yukarıda bir yetmiş birlere gitmesini bekleyeceğiz. Bunu da böyle bir çizim yaparak bıraktım köşeye. Borusan üç yüz otuz üç arkadaşlar. Bunda da bir hazırlık var. Sanki sıkışmışlıktan dolayı şöyle bir iki yüz günlük, elli günlük hareketli ortalamalar deneyecek gibi gözüküyor arkadaşlar. Hani yüksek dip yüksek tepe yapıyor ama burada bir yeni bir yüksek yapmasını bekleyeceğiz. Yeni bir yüksekle üç yüz elli dörtlere yakın diye düşünüyorum ben. Şimdilik böyle. Mumların bakın ne kadar zaten alçaldığını görmekteyiz. Ee, bu daralmaların herhangi bir yöne patlamasını bekleyeceğiz. O da muhtemelen şuralara bir tepki olabilir. Geçelim. Koagranit altı elli sekiz, altı yetmiş dokuz bölgelerinden bir red yedi demiştik. Ee, işte yeni bir direnç belirledik arkadaşlar. Hani kusura bakmayın tabii ki de bu dirençler illa e, geri çekilecek, böyle burası tepe, hani buradan sonrası <laughs> yok denecek şeyler değil ama biz uyarımızı yapıyoruz. E, zaten kesinlik biz e, kesin bir şey bilsek, Koagranit'in şuralara gideceğini, buralara gideceğini bilsek e, açıp da videoyu incelemeyiz yani. Alır pozisyon alırız yani, değil mi? Ama kesinlikle pozisyon aldığımı da söylemiyorum. Koagranit'in bu yükselişine de katılmadım yani. Sadece teknik analiz olarak e, ve insanların bizden istediği şekilde yorumlamaya çalışıyoruz. altı kırk dörtlere geri çekilebilir. yirmi günlük hareketli ortalama altı yirmi yediye geri çekilebilir. Zamanında zaten yirmi günlük hareketli ortalamayı çok destek olarak kullandı. Buralardan alanlar trade'ini yapıp mesela yukarılara gittikçe satıp yine buradan alıp trade'ini devam ettirdiyse bu süreçten e, iki katı para kazanmıştır diyebiliriz. E, bundan dolayı da hem lotunu arttırıp hem şey yapıp e, siz de e, hareketli ortalama bölgelerine doğru yakınlaşmasını bekleyebilirsiniz. E, bu uyarılarımızı yapıp geçelim. En son hissemiz Alfas. Alfas kırk beş doksan dört arkadaşlar. Yukarıda şöyle iğnesiyle beraber kırk sekiz otuzlar denenmiş. E, denendiğine göre e, bizi neler bekler? kırk dört seksen birler, kırk dört onlar, kırk üç on dörtler bekler. E, bu kısa vadede ürettiği primle beraber arkadaşlar. Eğer ki kırk sekizler de geçirirse rahatlıkla, hani elli günlük hareketli ortalama, bizi elli dört bekler. Ama bu haber akışıyla olacağından dolayı kolay kolay geçilmez. E, buraya, burada mesela <coughs> Biraz daha sıkışma yönlü hareketler görebiliriz. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.